on sekiz Mart Çanakkale Zaferi ve Şehitleri Anma Günü sabah saatlerinde belediye meydanındaki Atatürk büstüne çelenk koyma programıyla başladı. Kaymakam Doktor Mehmet Gödek Merdan başta olmak üzere Garnizon Komutanı Albay Ahmet Şefik Ulugün, Belediye Başkan Yardımcısı Hüseyin Yıldızhan, Bodrum Gaziler Derneği İlçe Emniyet Müdürü Ömer Akgün, İlçe Jandarma Komutanı Jandarma Yarbay Hakan Demirörs, siyasi parti başkanları, sivil toplum kuruluşları, öğretmenler ve öğrenciler katıldı. Tören Atatürk büstüne çelenklerin konulmasıyla başladı. Şehitlerimiz için saygı duruşu ve ardından İstiklal Marşımızın okunmasıyla devam etti. Günün anlam ve önemini belirten konuşmanın ardından kürsüye gelen Gaziler Derneği Başkanı Hasan Külcü bir konuşma yaptı.
Bodrum halkı vatan ve bayrak için Sarıkamış'ta ve milli mücadele yıllarında altı yüz, Çanakkale'de yüz seksen dokuz, Kıbrıs'ta dört, İç güvenlikte üç olmak üzere yüzlerce Efes'ini yiğidini kutsal değerler uğruna şehit vermiştir. Çanakkale Zaferi dünya üzerinde yarattığı sonuçlar ve ulusumuzun kaderi üzerindeki etkinlikleri açısından tarihimiz ve dünya tarihinde çok önemli bir yere sahiptir.
Belediye meydanında yaklaşık yarım saat süren resmi anma programı Nurol Kültür Merkezi'nde düzenlenen etkinliklerle devam etti.